Bir çağrı var diyor. Leyse bi emaniyikum. Tertil edelim bunu. Leyse bi emaniyikum ve la emaniyi ehlil kitab. Ve men ya'mel su'en yucza bih. Torpil yok ha. Dikkat edin, torpil yok. Ve men ya'mel su'en yucza bih ve la yecid lehu min dunillahi veliyyen ve la nasira ve la yecid lehu min dunillahi veliyyen ve la nasira. Leyse bi emaniyikum ve la emaniyi ehlil kitab. Öyle cenneti kazanmak ne sizin düşündüğünüz gibi ne de ehli kitabın düşündüğü gibi. Ey Müslümanlar, ey müşrikler, ey ehli kitap, herkese bu hitap. Cennet öyle kazanmak öyle sizin fikriniz gibi değil. Allah nasıl emrettiyse ve bunlara uyarsanız cenneti kazanmış olursunuz. Neyse bir emaniyikum. Sizin kuruntunuza kalmış değil. Bu ayet inmeden önce bir konu oluyor. Yahudiler diyorlar ki ehli kitap le yedhulul cennete illa men kâne huden ev nasara. Cennete kimler girecek? Ancak Yahudiler ve Hristiyanlar girecek. Allahu Ekber. Subhanallah. Hatta diyorlar ki e, Musa Muhammed'den daha önce. Bizim peygamberimiz sizin peygamberinizden daha üstün. Bir de Tevrat, Kur'an'dan daha önce hem kitabımız hem peygamberimiz sizin kitabınızdan, peygamberinizden daha üstün diyorlar. Biz cennete gireceğiz. Biz. Biz. Hatta diyorlar daha aşırı giderek biz cehenneme girsek bile birkaç gün böyle cehennem bizi yanar çıkarız. Allah dedik onlara. Kul ya Muhammed onlara ettehaztum indallahi ahda. Allah size bir belge mi verdi? Nereden biliyorsunuz? Nereden? Öyle yok. Yok. Biz üstünüz, biz böyle, biz... Ya şimdiye kadar diyorlar ki Yahudi olmayan Yahudi olamaz, Yahudi olmayan da cennete giremez diyor. Peki ben cennete girmek için Yahudi olacağım. Ne yapayım? Öyle. Ben Müslümanım ama cennete giremiyorum. Sırf cennete girmek için Yahudi olacağım, Yahudi olamıyorum. Niye? Yahudi bir anneden doğmuş olacaksın. Bu Yahudilik de böyle, bir de Dürzilik de böyle. O İsmailiye grubu var ya, Dürziler. Onlar da böyle. Dürzi anne babadan olacaksın. Yahudiler gibi. İşte sizin düşündüğünüz gibi değil. Leyse bi emaniyikum. Bu böyle değil.
Allah nasıl emretti? Ona bakacaksınız siz. Öyle yaşarsanız cennete girersiniz demek istiyor. İşte ya Muhammed bu tilke emaniyyuhum. Bu onların kuruntuları, onların düşünceleri. Seni aldatmasınlar. De ki onlara kul hatu burhanikum. Şu delillerinizi gösterin bakalım. Verin bakalım bize. Haydi. Haydi. Ettehaztum indallahi ahda. Allah size bir belge verdi, delil verdi. Gösterin bakalım. La ilahe illallah. Kul hatu burhanikum in kuntum sadikin. Evet.